Yıllık izinlerini ve Kurban Bayramı'nı memleketlerinde geçirmek isteyen gurbetçilerin Edirne Kapıkule sınır kapısından yurda gelişleri sürüyor. Yurda girişte gözlerinin içi parlayan gurbetçiler, günler süren yolculuğun ardından Türkiye'ye ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor. Sınır kapılarından giriş yaparken Türk bayrağını görünce duygu dolu anlar yaşadıklarını aktaran gurbetçiler, Türkiye'nin hasretiyle yaşadıklarını söylediler.
Şu bayrağı gördüğümüz zaman tüm yorgunluklar hepsi gidiyor. Tüm bayrağı görünce gerçekten şöyle bir titreme geldi bana, o bayrak, şu hasretlik var ya. Ama bunu yaşamayan bilmez. Buradaki insanlar bilmez bunu ya. Bu bayrağın sevgisi başka bir yerde yok. Biz ora vatandaşıyız, bura vatandaşıyız ama oraya da ihanet etmedik, ülkeme de etmeyiz biz. Siyaset öyle der, böyle der, bizi ilgilendirmez onlar. Ama biz bu vatana, bu toprağa hasretiz, bu insanlarımıza hasretiz.
Öyle bir heyecan geldi bana ki dedim adama ki şu bayrak aşağıda olsa da öpsem onu dedim. Öyle bir heyecan var idi bende. Onu gördüm mü sevincimden uçuyorum. Toprağımıza ayak bastım. Adama söyledim ki evimize geldim, geldim dedim. Ne yapalım, kırk senedir o yabancı yerlerde kaldık. Dediğimiz gibi kimseyi tanımıyor. İnsanlarımızdan hep uzak. Gelip geçiyoruz izini, her şeyimizi gördük mü bir seviniyoruz, dertleşiyoruz, konuşuyoruz, geziyoruz işte her şeyimizi öyle bildirip dönüp varı gidiyoruz.
Çok mutluyuz. Buradaki his zaten bambaşka. Yani bayrağımızı gördüğümüz andan itibaren zaten ne yorgunluk kalıyor ne bir şey. Kendimize ait olduğumuz yerde hissediyoruz. Gerçekten Türkiye'yi beğenmeyen, hangi sebepten ötürü olursa olsun yaşamak istemeyen, o hayatı kötümseyen insanı bilmiyorum ama Allah iyi demez herhalde. Dışarıdan hiçbir şey gözüktüğü gibi değil. Almanya'da da aynı şekilde hayat zor, ekonomi aynı da orada şekilde, orada da pahalılaştı. Hiçbir şekilde yani çok büyük bir fark yok. Gerçekten hani nankörlük olarak algılıyorum açık söylemek gerekirse ben onu. Çünkü gerçekten bizim vatanımız cennet. Hani imkan olsa öyle söylendiği gibi kolay değil beğenmiyorsanız geri gidin demeye. Keşke o imkan gerçekten olsa. Üç kuruş daha az kazansam ama kendi memleketimde yaşasam. Zoruma gidiyor çünkü bilmeden konuşuyor. Şimdi biz gelip geliyoruz, neyin ne olduğunu görüyoruz, biliyoruz. İlla ki pahalı ama Almanya'da da aynı şekilde yani orada armut piş ağzıma düş olmuyor affedersin. Orada da ter dökmeden hiçbir yerde ekmek kazanılmıyor. Bakın ben şimdi iki gün yol gittim, bir hafta duracağım. Bir hafta, bir hafta memleketimde zaman geçirmek için iki gün yol geldim arabayla. Dile kolay yani. Ama bunu hiç görmüyorlar. Orada da kiralar şu bu çok pahalı. Ama oradaki insanlar buradakiler gibi isyan etmiyor.
Bilmiyorum, vatanın değerini bilsinler ya. Yapmasınlar öyle. Bu vatanın kıymetini bilsinler. Aynı şekilde nankör olmasınlar. Gerçekten yedikleri şükretmeyi bilsinler ve yedikleri kaba tükürmesinler.
Şükretmesini bilsinler. Ya gerçekten çok mutluyuz. Yani iki gün yoldaydık ama değiyor. O sıkıntıları buraya girdiğimiz zaman dinleniyoruz biz. Ve hepsi bitiyor. Vatan toprakları bambaşka bir şey. Gerçekten yaşayan bilir. Değil. Çok mutluyuz. Hele o Türkiye yazısını, Türk bayrağını görünce hoş geldiniz demesi bizi o kadar... Bir de Türk polisleri falan memurlar iyi karşıladılar bizi. Gerçekten çok mutlu olduk. Öbür taraflarda pek böyle bir şey yok. Alışkın değiliz. Gerçekten yorgunluğum gitti. Şu havayı insanın bu nefesi almak var ya. Vatan toprağı bambaşka bir şey. Herkese iyi günler.